Koronavirüs için alınan yeni tedbirler uygulanmaya başlandı. Şehirler arası ulaşımda valilik onayı kararının getirilmesinin ardından uçakla seyahat etmek isteyen yolcular İstanbul Havalimanı'nda kurulan Seyahat İzin Kurulu ofisine gelerek seyahat izin belgesi başvurularını yapmaya başladı. Değerlendirmede seyahat etmesi uygun görülen yolcuların uçuşlarına onay veriliyor.
Ben İzmir'e gelmiştim iş için. İzmir'den Trabzon'a uçamadım. İstanbul'a geldim. Bugün uçağım vardı ama iptal olduğunu duydum. Şimdi izin gerekiyormuş. Nasıl alınıyorsa da bilmiyorum. İnşallah alacağız izni.
Şimdi burada dediler ki valilik izni olmadan gidemezsiniz diyor. Şimdi biz de gelip valilik işlemini yapıyoruz. Artık şimdi ne yapacaklar biz de tam bilemiyoruz yani.
Ne işlemler yaptınız burada? Yaptığınız işlemleri anlatır mısınız?
Yani yaptığım işte burada kaldığım adresi yazacakmışım. Bir de gideceğim yeri yazacağım. Ondan sonra bu şekilde yani başka bir şey yok yani.
İstanbul'a çalışmaya gelmiştik. Şimdi iş şu anda genelde tüm İstanbul'da da Türkiye'de de işler durdu. Bütün işler kapatıldı. Biz de tekrar memlekete dönmek istiyoruz.
Otobüs yolculuğu için izin belgesi almak isteyen vatandaşlarsa kaymakamlıklara gidiyor. Burası Esenler Kaymakamlığı. Belge almak isteyen vatandaşlar yoğunluk oluşturdu.
İçeriye söyledim. Bu belgeyi vermem gerekiyormuş. Yani ikametgahımı vermem gerekiyormuş. Sebebini de öğrenmek istediler. Ben dedim hasta yoklamaya gideceğim. Annem yoğun bakımda yatıyor. Belge getirebilir misin? Dedim getiririm. O zaman dediler sırada bekle. Evrağını ver. Yolculuğuna devam et.
İstanbul'un giriş ve çıkışlarında oluşturulan kontrol noktalarında minibüste özel araçlarıyla seyahat edecekler için kontroller yapıldı. Yasağa uymayarak yetki belgesi olmadan Erzurum'a yolcu götürmeye çalışan bir şoföre belgesiz yolcu taşımaktan dolayı 2278 lira, fazla yolcu taşımaktan dolayı ise 4074 lira ceza kesildi. İl sınırlarında ise araçlar kontrol ediliyor. Bolu'da ekipler, sürücüler ve yanlarında bulunan diğer yolcuların ateşlerini ölçüp sosyal mesafeye önem göstermeleri konusunda uyarılarda bulundu.
Kalmaya çalışıyoruz. Evet, siz iş nedeniyle çıkıyor olabilirsiniz ama dediğimiz gibi minimum seviyede dışarı çıkıyoruz. Yani mümkün olduğu kadar evimizde kalalım.
İşte bu önlemlerin alınmasını doğru buluyoruz. Yollarda ateş ölçümü falan yapılıyor. Herkesin evde kalmasını istiyoruz.
Devlet elinden geldiğini yapıyor ama millet yapmıyor benim bildiğim kadar. Herkesin evinde durması lazım yani kesinlikle. İnsanların gezmemesi lazım.
Bu arada karantina uygulaması da devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden geldikleri öğrenilen 241 kişilik kafile Ankara'da Esenboğa Havalimanı'na iniş yaptı. Burada otobüslere bindirilen Türk vatandaşlarıyla aralarında yabancı uyruklu vatandaşlar Kastamonu'ya götürüldü ve öğrenci yurdunda karantinaya alındı.